Evet arkadaşlar, burada bizim parkta böyle bir tane adam geliyor. Her gün bize vuruyor.
Evet, vuruyor.
Ananı sikeyim, geliyor.
Çıkamaz ki.
Çık lan.
No.
Ben böyle yapacağım.
Hadi al. Hop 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 hop. Hadi al.
Bir de alırsın.
Hop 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 hop. Hadi al. Hadi al. Hadi çakmağı al.
Çık çık çık. Geldi mi?
Hadi çakmağı al. Hop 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 hop.
<laughs> Gelmiyor ki. Burada.
Hadi çakmağı al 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 al. Dur dur.
Lan dur. Gir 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 gir. Lan siktir, ne yapacağız? Bence burada oturalım. Vurursa da vursun. Ya sen buraya kal lan. Ananı sikeyim. Lan. Lan! Ananı. Yanında burada, burada, burada. Lan oğlum geç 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 geç.
Dur ya, çıkacak şimdi, çık.
Nereden çıkacak?
Oğlum ben buraya geçeceğim. Çık.
Geldi mi?
Geliyor. Çık çık. Çık çık çık. Çabuk çık.
Aa! Taş attı! Taş attı!
Oğlum ben bu tarafa geçeceğim.
Ya taş atıyor.
Lan. Ne oldu? Atıp mı olur?
Ananı sikeyim.
Yiğit bu tarafa geç. Ben seni korurum.
Sen taş. Lan.
Bak bak hadi çakma al.
Ya orada mı?
Orada. Buradan gitti, o tarafta kesin.
Siktir. Arkadaşlar cehennem. Ne oldu?
Orada.
Sıçtım. Görüyorum arka sopa gör. Sopa görüyorum, sopa. Ananı sikeyim, alttan vuruyor.
Ne oldu?
Siktir git. Totoş.
Tamam.
Totoş değil. Taş atıyor.
Oğlum buraya geldi.
Lan buraya mı geldi? Anne altımda. Burada. Anne gel.
Artık
Nerede o? Lan taş buldum. Ne oldu? Ne oldu? Burada. Buraya mı gelmiş?
Evet burada.
Dur, taş buldum.